Selamlar. Bugün Xiaomi'nin Mi Pro global versiyonu bu repeater, yani Wi-Fi ağını yükselten, çekmeyen yerlerde kullanacağınız böyle tak çalıştır. Yani duvarda prize veya bir üçlü priziniz, beşli priziniz varsa ona taktığınızda çalışan Wi-Fi güçlendiriciden bahsetmek istiyorum. Aslında Xiaomi'nin en çok satılan modellerinden birisi. Bir bu. Bir de bir büyük abisi var. dört antenli olan, böyle router şeklinde Ethernet girişi de olan. Onun videosunu çektim. Şurada izleyebilirsiniz hemen onu da. Bu videonun sonunda isterseniz onu da bir göz atabilirsiniz. Bu sizin en kısa yoldan hemen Wi-Fi sorununu çözebileceğiniz bir ürün. Nerelerde lazım olur? Hani evde çok katlı bir eviniz varsa, örnek veriyorum üst katlarda çekmiyordur veya alt katta çekmiyordur. Bunu kullanabilirsiniz. İş yerinizde, bahçenizde, yazlığınızda, açıkçası birçok yerde lazım olan bir ürün. Ve kullanımı basit. Hani tak çalıştır şeklinde oluyor. Sadece bir defaya mahsus olmak üzere siz modemin ayarlarını buna gösterebilmek için bir cep telefonunuza Mi Home uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Mi Home uygulamasını indirdikten sonra kurulumu çok kolay arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece Wi-Fi adı ve şifresini giriyorsunuz en başta. Bu kadar. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz veya bunun adını değiştirmeden de kullanabiliyorsunuz. Sanki hiç böyle bir ürün yok. Hani ekstra bir isim, harici bir böyle dağıtıcı yok da hep modeminizden bağlanılıyormuş gibi evdekilere kolaylıkla böyle bir ürünle yardımcı olabilirsiniz. Aynı anda altmış dört kişi bağlanabiliyor buna. Harici iki anteni var. Şöyle kutunun etrafına bir bakalım. Şöyle göstereyim. Şurada hemen Türkçe eklenmiş. Bu tabi bizim Türkiye'deki prizlere uygun. Bilgisini vereyim. Hani ekstradan böyle bir adaptör, dönüştürücü almanıza gerek yok. Uygulamayı Mi Home uygulamasını Apple Store veya Google Play Store'dan indirmek yerine şuradan Q R kodunuzu okutup da hemen yapabilirsiniz. Şurada garanti belgesi var. Başka da bir şey yok. Range Extender Pro demiş. Şimdi ürünümüz bu. Kutunun içerisinden çıkanlar ürünün kutusu, Xiaomi adaptörümüz, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi de yanında geliyor arkadaşlar. Şöyle ürünü yakından size göstereyim. Küçük dostumuz. Şöyle antenlerini katladığımız zaman hani bir avuç içine geliyor ve şurası prizi bize uyumlu. Burada sarı ışık yandığında hani bağlantı yapılmadı veya bağlantıda bir problem var demek. Maviye döndüğü anda bağlantı tamamdır arkadaşlar. Şurada bir reset tuşu var. Bu reseti cep telefonunuzdan çıkan şu iğnelerle yapabiliyorsunuz. Bir şöyle yerleştirip beş saniye yapmanız yeterli. Bu nerede lazım olur? Örnek veriyorum, modeminizi değiştirdiniz ya da Wi-Fi şifrenizi değiştirip yeni bir modeme tanıtacaksınız. O zaman lazım oluyor. Şöyle alt tarafını da göstereyim. Burada da detaylı olarak özelliklerinden yazmışlar.
Çok pratik, basit bir ürün açıkçası. Hani bu tak çalıştır kullanılabilir bir ürün. Herkes istediği gibi, örnek veriyorum işte nereden aldınız diyelim. Hepsi burada MediaMarkt, Teknosa. Hatta bunlar A yüz bir'de satılıyor veya BİM'de veya Şok'ta, artık hani böyle marketlerde de satılan çok pratik basit bir ürün. Ben bunu Amazon Türkiye'den aldım. doksan yedi ya da doksan sekiz T L gibi bir fiyat verdim. Bugün baktığımda seksen dokuz T L'ye kampanyalı satıyordu. Yani bu ürünü siz doksan ile yüz T L arasında birçok yerden bulup satın alabilirsiniz. Satın aldınız ve bu videoyu izliyorsanız hadi hemen kurulumuna geçelim. Şimdi size basit bir şekilde kurulumunu nasıl yapıyorsunuz onu göstereceğim. Arkadaşlar ürünümüzü yerleştirdik. Şimdi hemen telefondan kurulumunu nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Apple Store uygulamasına geldim. Buradan Mi Home uygulamasını açacağım. Siz burada şu ismi arayıp veya barkod üzerinde bulunan yerden arayıp hemen indirebilirsiniz. Uygulamayı aç dedim. Açtıktan sonra şimdi kurulumuna geçelim. Kurulumu gayet basit. Uygulamayı çalıştırıyorum. Şimdi buradan artı kısmına basıp ürün eklemek istiyorum. Hemen şöyle aşağıya çekelim. Router diyelim. Şurada en üstte geldi arkadaşlar. Seçiyorum. Evet dedim. Şimdi bana cihazı resetle diyor. Aslında resetlemeye gerek yok çünkü sıfır. Hani şimdi kutusundan çıkarttık ve kurulumunu yapacağımız için resete gerek yok. Burada kullanıcı adım ve şifrem geliyor. Normal modeminizin kullanıcı adı ve şifresi var ya arkadaşlar. Bu kısım. Burada kullanıcı ve şifreniz doğruysa Wi-Fi şifreniz, devam et diyoruz. Şimdi Wi-Fi ayarlarına gidip telefonumuzda Xiaomi Repeater'ı seçmemizi istiyor. Yapalım. Wi-Fi ayarlarına geldim. Bekliyorum, geldi. Xiaomi Repeater. Seçtim. Şimdi tekrar uygulamaya geri gönderecek beni. İşlem tamam. Uygulamama geri geldim. Burada şu an cep telefonumuz üzerinden ürünümüz, yani Xiaomi Wi-Fi ürünümüz modem ile kendi arasında kurulumunu gerçekleştiriyor. Ayarını yapıyor. Bundan sonra bir daha buna ihtiyaç olmayacak. İstediğiniz duvar prizine sökün, takın, kullanın. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve kanalıma destek olmak için dilerseniz abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Sarı yanan ışık arkadaşlar şimdi bakın burada maviye dönüştü. Bu gayet güzel oldu. Yani şu an işlem tamam ve uygulama üzerinden direkt biz bunun nasıl kullanacağını size göstereceğim. Yani dilerseniz farklı bir isimde, dilerseniz de kendi ismiyle, hani evinizdeki Wi-Fi adı nedir? Benimkisi AirTires diyelim. AirTires olarak ben bunu kullanabilirim. Veya son ekine bir plus ekliyor ve plus ekiyle beraber hani isterseniz diğer odalarda sadece plus gözükür. Siz oradan yine internetinize bağlanıp kullanabilirsiniz. İşlem bitti arkadaşlar. Tamam dediğimde burada karşımızda soruyor. Nasıl bir seçim yapalım? Çalışma odası diyorum ve devam ediyorum.
Uygulama üzerinde ürününüze bir ürün, isim vermeye gerek var mı? Mi Wifi diyor. Bence yeterli. Tamam. Bitti. Şu an cihazı kullanabiliriz arkadaşlar. İşlem tamamdır. Uygulama geldiğinde buraya örnek veriyorum. Kabul ediyorum. Tamam, böyle olsun. Şimdi şöyle bir şey yaptı. Alt kısma AirTires elli altı elli Plus dedi. Ve Plus'ın altına da AirTires elli altı şifremin aynısını ekledi. Ben bunu harici olarak bir Wi-Fi olarak kullanabilirim veya ağı gizlemek isteyebilirim. Hani bu paylaştığım bilgileri başka bir ağda gözüksün istemiyorum. Sadece ben bağlanacağım diyelim. Veya Wi-Fi dolaşım diyor. Ev ağı ile aynı ada sahip bir ağ oluştur diyor burada. Bunu seçtiğiniz zaman arkadaşlar hiç plus falan yazmayacak. Şu ayarları böyle kaydedecek şimdi ve kaydettikten sonra artık yani siz evin neresinde olursanız olun en iyi şekilde bu anteni görüp bağlanacak ve bitti. Bu kadar. Hiçbir ekstra ayar yapmanıza gerek yok. Cep telefonuna uygulamayı yükledikten sonra Wi-Fi şifrenizi, kullanıcı adı ve şifrenizi zaten telefon bildiği için gösteriyor size. Eşleştiriyorsunuz. Bitti. Sonra bunu alın sökün. Başka bir prize takın. Başka bir duvara takın. Hani duvar prizi ya da işte böyle üçlü prizlerle de kullanabilirsiniz. Veya bahçede işte yani iş yerinizde, yazlığınızda birçok yerde işinize yarayacaktır. Ben tabi Wi-Fi dolaşımını şöyle kapatayım. Farklı bir şekilde kullanmak istiyorum. Şimdi ben şöyle kullanmak istiyorum arkadaşlar. AirTires elli altı ellinin Plus versiyonunu seçiyorum. Tamam dedim. Bu şekilde kaydedeceğim. Kurulum tamamdır arkadaşlar. Bu kadar. Bundan sonra direkt ağınızdan bağlanıp kullanabilirsiniz. Ben size hatta şöyle bir şey yapayım. Sol tarafta mevcut modemimden aldığım bağlantı ile hız testi yaptığımda görüyorsunuz. Sağ tarafta ise Xiaomi ile birlikte kurulumu gerçekleştirdikten sonra aldığım internet hızı ortada. Gayet güzel, etkili. Tabi bu cihazdan cihaza değişecektir arkadaşlar. Hani ben bu şekilde bir fark alabiliyorum ama kimi arkadaşlar da daha yüksek sonuçlar da elde edebilirsiniz. Ürünle ilgili genel deneyimlerim basit, kullanışlı, pratik bir ürün. Fiyatını fazlasıyla hakkını veriyor. Bu ürünü sizlere tavsiye ederim. Evet, satın almak isterseniz aşağıda linklerini de bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.